Şimdiki örneğimiz yine osiloskopla gerilim ölçme uygulaması. Bu gerilim ölçme uygulamasında osiloskopta bakalım ne demiş? Diyor ki şekildeki verilen osiloskop sinyalinin alternatif gerilim değerini belirleyiniz diyor. Ve şu anda ölçü aletinin, yani bu osiloskopun volt bölü division kademesi 5 volt değerindedir. Bakın burada gördüğünüz volt bölü division kademesi, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın şurası. Bakın burada ok işareti nereyi gösteriyor? 5 voltu gösteriyor. Görüyor mu herkes onu? Bakın burada.
Evet hocam.
Evet, gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani bizim osiloskopta baktığımız yer buradaki 5 volt kademesini gösterdiği. Ona bakıyoruz başta. Sonra diyorum ki arkadaşlar şurası benim için referans noktası. Şöyle biraz daha geri alayım. Bakın referans noktamız, yani sıfır noktamız, başlangıç noktamız. Bakın şu çizgiyi görüyorsunuz. Şu çizgiyi görüyorsunuz. Burası ana çizgi. Görüyor mu herkes orayı?
Evet hocam, görüyoruz.
Görüyor hocam.
Şimdi o çizgiye göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Bu çizgiye göre hareket ediyoruz. Yani şu noktadan itibaren başlıyoruz. Bizim için. Şimdi buradaki çizgiye göre bakıyoruz. Bakın şunun aynı ana gelişi şurası. Yani burada başlamış, böyle yükselmiş, inmiş aşağı, inmiş, yeniden yukarı çıkmış. Yeniden bakın burada diğer renkle çizeyim onu. Bakın şu çizgiyi, bakın şurada bir tane daha aynısından yapmış. Bakın öncesinde bir tane daha aynısından var. Bakın şurada bir tane daha var. Dolayısıyla bizim çizgimiz için sadece yani bizim dal çizgimiz derken buradaki grafik şeklinden bahsediyorum. Buradaki grafik şekli arkadaşlar ne yapmış? Şu hareket. Yukarı iniyor, aşağı iniyor, şuraya geliyor. Yani şudur, tamam mı? Anlaşılmayan bir şey var mı buraya kadar? Bunun defalarca tekrar edilmesi aslında. Yani biz bunun defalarca tekrar edilmesini görüyoruz ama bizim burada baktığımız olay, diyoruz ki bu sıfırdan başlamış, yükselmiş, yeniden inmiş aşağı, yeniden gelip yani şunun başlangıç noktasında gösterdiği hareketi, şuradaki hareketi şurada sonlandırmış. Bunu bir daha tekrar etmiş, defalarca tekrar etmiş. Bunu anladık mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Güzel. Şimdi şunu şöyle bir daha sileyim burada. Diyorum ki burada o zaman şuraya bakıyorum. Şuradan itibaren başladı, şurada bitmiş. Neden buradan başlayıp burada bitmiş onu anladık. Şimdi şurası bu bizim yine yatayda başlangıç noktamız. Bakalım dikeye doğru ne kadar ilerlemişiz. Dikeye doğru ne kadar yukarıya doğru çıkmışız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı demek istediğim?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi yani benim merak ettiğim husus burada bu dalganın tepe noktaları, bakın şuralar. Şu tepe noktaları. Yani bunun arasında çizmiş olduğum benim buradaki kırmızı çizgiyle çizdiğim yer kaç karelik bir yer? Kaç karelik bir yer? Onu sayacağım. Kaç karelik ilerlemişim. Bakın şurada bir kare düz gitmişim. Doğru mu? Bir karem var burada.
Doğrudur hocam.
Burada da bir karem var. Ne oldu? 2. Öyle değil mi?
Evet hocam.
Şimdi 2 burada ilerlemişim. Sonra bakın şuralarda da ilerlediğim yani tepe değerine yakın değerlere baktığımız zaman burada kaç birim ilerlemişim? Yaklaşık olarak 3 birim ilerlemişim değil mi şurada? Yani burası hadi 10 dersem, burası da 10 dersem veya 1 diyeyim, 1 diyeyim, 10 demeyeyim de 1 birim burada ilerlemişim, 1 birim burada ilerlemişim. Şuralarda da 0.3, 0.4 gibi ilerlemişim. Bakın 0.4 kadar ilerlemişim yaklaşık olarak. Yani toplamda benim buradaki şuradaki mesafe için 1, 2, 2.4, 2.8 diyebilirim. 2.8 diyorum. Anlaşıldı mı? 2.8 kare görüldü mü? Gördü mü herkes? Dolayısıyla bakın dikeydeki kare sayısı nedir? 2.8. Volt bölü division kaç kademesindeydi burada? 5'te. 2.8 ile 5'i çarparsak ne olur? 14 volt. Yani 14 volt burada şu tepeden tepeye değer olarak biz buraya 14 volt diyoruz. Anlaşıldı mı? U tepeden tepeye eşittir 14 volt. Sonra ben bunu 2'ye bölüyorum. Yani 14 bölü 2. Niye? Maksimum değeri bulmak istiyorum. Ben de bu maksimum değeri bulmak için ne yapıyorum? Tepeden tepeye değeri 2'ye bölüyorum. Yani bölü 2 yaptığım zaman U max'ı buluyorum. U max eşittir 7 volt. Yani buradaki şu gerilim için ben diyorum ki burası 7 volttur kardeşim. Tam bak şu noktadan şu noktaya kadar olan değer. Yine bir 7 volt da burada var. 7 volt da burada var. Toplam burası 14 volt zaten burada gördüm. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Anlamayan var mı? Yok. Güzel. Dolayısıyla biz tepeden tepe değeri bulduk. Ardından maksimum değeri bulduk. Eğer efektif değeri bulmak istiyorsak U efektif değer yani ölçü aletiyle ölçtüğümüz değer veya etkin değer için maksimum değeri çarpı 0,707 ile çarparız. 707 ile çarparız. U efektif değer maksimum değerimiz kaçtı? 7 volttu değil mi? 7 çarpı 0,707 o da U etkin değer olarak veya efektif değer olarak bize 4,94 volt olarak bulunur. Çıkar ortaya, tamam mı? Şu çıkar.
Hocam merhaba.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Güzel. Dolayısıyla ölçü aletinde biz voltmetre ile bunun arkadaşlar kaç volt olduğunu bu şekilde ölçebiliyoruz. Yine osiloskopla da bu gördüğümüz dalga şeklini burada kaç volt olduğunu bu şekilde hesaplamış oluyoruz.
Hocam.
Burada yataydaki dalga ise bakın yatayda ne kadarlık bir dalga yapmış bakalım. 1, 2 kare. Bunu ne için kullanacağız? Bunu da frekans için. Bakın frekans için eğer bize time bölü division'ı verseydi frekansı da buradaki yataydaki dalga şekline göre bulabilirdik. Anlaşıldı mı? Evet. Sorusu olan mı var? Evet, dinliyorum arkadaşlar. Biri seslendi demin. Anlaşılmayan bir şey mi var? Sorusu olan var mı? Yani biz arkadaşlar tekrar şöyle kısaca söyleyeyim. Burada 5 volt kademesine bakarak diyoruz ki burada tepeden tepeye değere bakıyoruz. Tepeden tepeye değer. Şu aradaki mesafeye bakıyoruz. Burada kaç tane kare var? Bu kare sayısını 5 ile çarpacağız. Bakıyorum burada. Kare sayısını çarparken arkadaşlar bakın bir kare burada var. 2 kare burada var. İşte şunlara da 0.4 kare demiş. 0.3 de diyebilirsiniz. Dolayısıyla o zaman biraz daha gerilim düşük çıkacaktır. Yani buradaki gerilim değerini buna göre hesaplamış oluyoruz. Dolayısıyla biz burada tepe değeri 5 ile 2.8'i çarparak 14 volt olarak bulduk. 14 volt olarak bulduğumuz bu değeri de 2'ye böldüğümüz zaman 7 volt olarak maksimum değeri buluruz. Maksimum değerle de 0,707'yi çarparak 4,94 olarak da neyi bulduk?
Efektif değeri. U efektif değer ya da U etkin değer. Etkin değer, bu da aynı şey demektir. Ya da U RMS değer. RMS. Yani RMS Türkçe söyledi. Tamam. Üçü de birbirinin aynı değerlerini göstermiş olur. Evet. Dolayısıyla burada etkin ve efektif değerler konusunu bu şekilde anlatmış da olduk. Osiloskopla aynı şekilde arkadaşınız sormuştu. Sadece alternatif gerilimi ölçeriz. Hayır, doğru gerilimi ölçebiliriz. Doğru gerilimi ölçeriz arkadaşlar. Burada da yine osiloskopta bakın şekilde DC gerilim var.
Hocam.
Efendim?
Alternatif gerilim ne oluyordu? Tekrarlar mısınız?
Alternatif gerilim zamanla yönü ve şiddeti değişen gerilime deniyordu. Yani burada şöyle bir eğer sinüs eğri görüyorsak bu alternatif gerilim olduğunu gösteriyordu. Tamam mı? Eğer buradaki gerilim burada tahtadaki şurada görüldüğü gibi böyle dümdüzse bu da doğru gerilim olduğunu gösteriyordu. Alternatif gerilimde burası sıfır ekseni ise bunun üstünde veya altında hareket ediyorsa sürekli zamanla bağlı olarak, bakın şu zaman ilerlerken burası zamanı gösteriyor. Yönü değişirse, yani bir artı, bir eksi, bir artı, bir eksi, bir artı, bir eksi, bir artı, bir eksi şeklinde giderse bu şekilde giden gerilime biz alternatif gerilim değişiyoruz diyoruz. Yönü değişiyor. Aynı zamanda bu alternatif gerilimin şiddeti de değişiyor. Bakın şurada şiddeti düşük. Bakın şiddet burada maksimuma ulaşıyor. Şiddet düşüyor, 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 düşüyor. Şurada eksi maksa ulaşıyor. Şiddet yükseliyor, yükseliyor, sıfıra ulaşıyor. Görüyor musunuz? Burada sıfıra ulaşmış. Yeniden yükseliyor, yeniden düşüyor. Zamana bağlı olarak hem yönü değişiyor. Yani hem artılar eksiler değişiyor. Hem de şiddet değişiyor. Ama doğru gerilim öyle değil. Ne yönü değişiyor ne şiddeti, hep artı. Bir taraf hep artı. Şiddet de değişmiyor. Dümdüz. Ha, şiddeti değişen doğru gerilim de olabilir. Ama burada göstermiş olduğu ekrandaki değerde şiddet değişmemiş. Şimdi anlaşıldı mı? Soran arkadaşımız anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Güzel. Şimdi burada diyor ki verilen osiloskop sinyalinin DC gerilim değerini bulunuz. Volt bölü division kademesi 5 volt kademesinde. Bakın yine burada 5 volt kademesinde görüyorsunuz. Şuradaki kırmızı çizgiyi görüyorsunuz değil mi oradaki? Şu çizgiyi görüyor mu herkes?
Hangi çizgi hocam?
5 voltu gösteriyor. Bakın şurada daire içerisine aldığım yer.
Ha, evet hocam.
Görüyor musunuz? Burası volt bölü division.
Evet.
Volt bölü division 5 voltu gösteriyor. 5'i gösteriyor. Anlaşıldı mı burada?
Evet hocam.
Şimdi dolayısıyla burası bizim referans çizgimiz. Sıfır çizgimiz. Yani burası 0 volt çizgimiz. Şimdi arkadaşlar burada her bir kademe, yani şu noktadan itibaren her ilerleyişim kaç voltu gösterecek? 5 voltu gösterecek. Neden? Çünkü burada 5 voltu göstermiş. 5'te kademe. İkinci bir yer gelirsem burası da 5 volt. Üçüncü bir yer burası da 5 volt. Yani bu 15 voltu gösterir burada en üst kademede. 15 volta ulaşmıştır şuraya eğer gösteriyorsa. Çizgimiz bizim buradaysa. Tamam mı? Ancak bizim çizgimiz nerede dikkat ederseniz? Bakın bizim çizgimiz nerede burada? Gördüğünüz gibi şurası. Değil mi? Bakın burada gelmiş. Burası 6 volt, 7 volt, 8 volt. Burası kaç volt?
Hocam 10 mu?
Bakın burada 5 volt da burasıymış. 6 burası diyorum. 7 burası. 8 burası. Burası kaç olur?
9.
9 olur. Bravo. Bravo bak. 8'den sonra gelen çünkü ne?
Ha.
9 rakamı değil mi? O yüzden buraya 9 volt olduğunu görüyoruz. Bak arkadaşınız hemen orada gördü. Değil mi? Burası dedi ki burası eğer 5 volt sayısı, burası 6 volt dedi. Burası 7 volt dedi. Burası 8 volt dedi. Şurası da kaç voltmuş demek ki? Kaç voltmuş?
9.
9.
Evet, 9 volt. Anlamayan var mı bunu?
Yok hocam.
Yok, güzel. Dolayısıyla biz burası için 9 volt civarında diyoruz. Zaten şekilden bu şekilde görüyoruz. Yine biz eğer ölçüm değeri olarak baktığımızda arkadaşlar burada burası 5 voltu gösterdiğini söylemiştim. Tamam mı? Bunun da burası 0 kadememiz, 0 volt olduğunu gösteriyor şurası. Buradan bakın kaçıncı çizgi burası? Buradaki çizgilere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Değil mi? Yani bakın bir şurası bir kısım bitmiş. Burası 1.2, 1.4, 1.6, 1.8 diyoruz. Tamam mı? Yani şu birinci kare, burası ikinci kare değil mi? Arkadaşlar. Görüyor merkez orayı. Bakın birinci çizgimiz, bu birinci karemizin çizgisi.
Evet hocam.
Burası ikinci karenin çizgisi. Şurası da biraz daha üstü üçüncü karenin çizgisi. Burası yine bir kare. Burası ikinci kare. Burada bir tane daha olsa burası da üçüncü kare olacak.
Anlaşıldı mı? Dolayısıyla biz bu çizgi için referans çizgimiz burası 0 diyoruz. 0 çizgimiz şurası, 0 burası. Şurası. Şimdi şurası birinci çizgi değil mi? Burası ikinci çizgimiz. Doğru mu? Görüyor mu herkes?
Evet hocam.
Görüyor. Çok güzel. Çok güzel. Peki buradaki şu bizim çizgimiz hangi değerdedir? Buradaki ölçülen DC gerilim değeri hangi kademededir? Yani kaçı gösteriyor o çizgi? Onu görebiliyor musunuz? Anladınız mı demek istediğimi? Yani eğer burası şu çizgi 1 ise, buradaki çizgi burası 2 ise, ben diyorum ki şurası bu çizginin olduğu yer kaçtır? Söyleyebilecek var mı içinizde bunu?
Hocam bir daha tekrarlar mısınız?
Tabii ki bir daha tekrar ediyorum. Bak diyorum ki burada diyorum çizgiler var. Şurası diyorum sıfırıncı çizgimiz. Burası birinci çizgimiz. Burası ikinci çizgimiz. Burada çizgi olsa üçüncü çizgimiz var. Tamam mı? Buraya kadar anlaşıldı mı çizgiler?
Evet hocam.
Ama ben diyorum ki şurada bir tane daha çizgi var ya. Ölçülen DC gerilim dediği yer.
Evet hocam.
Orası kaçıncı olur diyorum.
İkinci çizgi.
Kaçıncı? İkinci mi acaba? Bak bakalım. Tam ikinin olduğu yer mi orası?
10 mu hocam, 9 mu?
Hayır.
10 hocam, 10 10.
Hocam 1 ile 2
Hı, olması
10.
arasında.
gerek.
Bak şurası 1 ile 2 arası. Güzel bak. Kadir doğru bir şey söyledi.
Evet doğru.
1 ile 2 arası. Acaba 1 ile 2 arası deyince kaç olduğunu göreceğiz.
4.
Bakalım.
3 veya 4 mu hocam?
Hayır. 1 ile 2 arasında 3 ile 4 mü var?
Ha, 1 ile 2. Pardon.
1 ile 2 arasında şurası acaba kaç? Görebiliyor musunuz?
Hocam sana değişen bir şey yok ekranda.
Yok mu şu anda ekranda bir şey?
Hocam sayılar gitti.
Bir daha paylaşayım. Hemen paylaşıyorum. Şu an görüyor musunuz?
Evet hocam.
Evet, şu an görüyorsunuz değil mi? Güzel. Bak şu an daha büyüttüm ekranı. Görüyor musunuz şimdi?
Evet hocam.
Bak burası diyorum ki burası sıfırmış. Tamam mı? Burası 1'miş. Bak burası 2'ymiş. Burası 3'müş. Anlaşıldı mı? Çizgilerden bahsediyorum. Şu çizgilerden bahsediyorum. 1 diye bahsettiğim çizgi bu. 2 diye bahsettiğim çizgi bu. 3 diye bahsettiğim çizgi bu. 0 diye bahsettiğim çizgi bu. Buraya kadar anladınız mı?
Evet hocam.
Ama burada şu ölçülen gerilimin çizgisi de buymuş.
Evet hocam.
Ölçülen değer buradaymış. Bakın şurada gösteriyor onu. Ölçülen değer çizgisi şu. Burası diyorum kaç olur? Kadir dedi ki 1 ile 2 arasında bir yer dedi. Ama 1 ile 2 arası. Ama tam kaç işte onu görmek istiyorum.
8 değil değil mi hocam?
1 ile 2 arasında 8 diye bir rakam mı var?
Aynen. Bir dakika hocam.
1 ile 2 arasında 8 diye bir rakam yok yani. 1, 1,5, 1 ile 2 arasında. Ama orası tam kaç? Evet, tam kaç? Anlaşıldı mı demek istediğim? Soruyu anlamayan var mı? O soru.
Hocam soruyu anladım da nasıl yapacağımı anlamadım.
Bak nasıl yapacağınızı söylüyorum zaten. Örnek veriyorum. Bakın diyorum tam şunun olduğu yer neresi? Bakalım. Bak burası, şurası 1'miş. Şu kare, şu alan 1. Hatta tam şuradan yapayım. Burası 1. Tamam mı? Şurası 2. Ama tam 2'ye gelmemiş bu. 2'ye gelmeden biraz önce. Görüyor musunuz?
1.8 mi hocam?
Evet, 1.8. Bravo. Bak arkadaşınız buldu.
Ha.
Kim o?
Oradaki sayıları say, oradaki çizgileri saydı.
Kim o?
Benim hocam.
İbrahim Urgan mı söyledi?
Aynen hocam.
Evet İbrahim. Nereden buldun peki 1.8'i? Bize anlatır mısın? Nasıl buldun ya? Bu kadar sınıf bulamadı. Yani sen nereden gördün?
Hocam.
Bu öğrencilerin hiçbiri göremedi bunu. Sen nasıl bir bakış açısıyla baktın?
Hocam.
Nasıl bunu değerlendirdin? Nasıl burada 1.8 oldu? Onu bize anlat bakalım. Arkadaşların anlasın burada.
Hocam. Hocam mesela siz 2 dediniz ya şu yukarıya kadar.
Sen çizerek gösterebilirsin ekranı.
Ölçülen DC işte.
Çizerek göster.
Bir dakika hocam. Nereden yapılıyor? Bir dakika hocam.
Yani üstte yeşil bir çizgi var ya. Onun yanında VF Optis yazıyor. Ona bas.
Ha, tamam.
Orada Annote yazıyor. Ona bastığın zaman çalışıyor kalem.
Evet. Çiz bakayım ekrana.
Bir dakika hocam. Tamam.
Heh, bak şu an çiziyor.
Hocam siz ya şimdi böyle yaptınız ya hocam. Bir dakika.
Tamam ben senin, sen çiz. Heh.
Böyle yaptınız ya hocam.
Evet.
Bir dakika.
Arkadaşlarını anlat. Arkadaşlarını anlat. Ne olduğunu, nasıl bulduğunu.
Buradan buraya hoca 2 yaptı şimdi öğretmen. Siz 2 yaptınız yani hocam.
Evet.
Buradan da 2 tane kırdım işte. Burası 2 ama dediniz.
Nereye?
Ya anlatamıyorum ben.
Evet, sen anlatamıyorsun.
Hocam ben anlatamıyorum.
Anladım. Tamam. Başka?
2'den
Başka anlatacak olan var mı arkadaşlar?
Hocam ben anlatmayı deneyebilir miyim?
Anlat İbrahim. Mert. Kadir.
Ben anlatamadım hocam.
Tamam. Teşekkür ederiz yine de.
Hocam bence şöyle buldu. Buradaki çizgileri saydı arkadaş.
Evet. Say bakalım kaç tane çizgi var orada?
Hocam burada toplam 8 tane var.
Evet. 8 tane var. O şekilde mi buluyorsun? 8 tane mi acaba? Say bakayım.
Hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hocam bir de üsttekiyle de 8 oluyor değil mi?
Bence bak şöyle sayalım bak. Burası 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oldu değil mi?
Ha, orayı da sayıyoruz doğru. Tamam hocam. Hocam ben şurayı saymadım.
Orayı da sayacağız. Orada çizgi var ya, üzerine bir binmiş o da. Eşit ağırlıkta.
Tamam hocam.
Arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim size. Burası tamamı eğer 1 ise, bakın şurası eğer buraya 1 diyorsam, burayı da 0 diyorsam, tamam mı? Burası şurası arkadaşlar görüyor musunuz? Şöyle farklı renkte de yapayım. Burası 0.2'dir. 0.4'tür. 0.6'dır. 0.8'dir. Burası 1'dir. Tamam mı? Burası 0.8, 0.6, 0.4. Anlaşıldı mı? Sonra burası 1.2'dir. Burası 1.4'tür. Burası 1.6'dır. Burası 1.8'dir. Anlaşıldı mı?
İşte hocam ben de onun biraz daha şeyini yaptım. Ya ona benzer bir şey yaptım ben
Tamam, ben arkadaşlarını soruyorum.
Hocam bir
de.
İbrahim sen anladın da.
daha anlatır mısınız? Ben tam anlamadım. Nasıl yaptınız?
Bir daha söyleyeyim. Bir daha mı anlatayım? Tekrar mı edeyim? Arkadaşlar anlaşılmadı mı?
Evet hocam ben tam olarak anlayamadım. Bir daha anlat.
Bakın diyorum ki osiloskopun ekranı burada. Referans çizgimiz burasıymış. Yani referans çizgimiz dediğimiz bizim sıfır çizgimiz burası. Sıfır. Anlaşıldı mı? Sıfır.
Evet hocam.
Sıfır çizgimiz burası. Sıfır. Şimdi diyoruz ki burası eğer sıfırsa, burası 1 ise şurası 1'miş. Şu kalemde ekran arka taraf yeşil olduğu için burası 1'miş. Burası 0. Referans dediğimiz zaman 0. Burası 1. Burası 2 diyorum, değil mi? Dolayısıyla burası eğer 1 ise bir kere şurası kaç eşit parçaya bölünmüş?
Evet hocam.
5. Yani burası 0.2'dir. Burası 0.4'tür şurası. Burası 0.6'dır. Burası 0.8'dir. Burası 1'dir. Burası 1.2'dir. Burası 1.4'tür. Burası 1.6'dır.
İşte tam bizim ölçüm yapacağımız yer. Burası da 1.8'dir.
Hocam bilim, evet hocam nasıl yaptığınızı anladım da benim bir sorum olacak.
Gördünüz mü? Evet.
Hocam şimdi işte 1.4'ten sonra 1.6'ya atladınız ya, neden 5'i saymadınız?
Evet. Neyi saymadım?
Hocam neden 1.5 demediniz?
Bak 0.5 demedim ki, hep ikişer ikişer gidiyorum. Bak 0.
Hocam hep ikişer mi olacak?
Bak buraya eğer 5 eşit parçaya bölünmüşse ikişer ikişer gideceğim. Tamam bak 5 eşit parçaya bölünmüş ya.
Anladım.
Bir birime gelmesi için 5 eşit parçaya bölünmüşse 2, 4, 6, 8, 10 diye geleceğim.
Anladım hocam.
2, 4, 6, 8, 10 diye gideceğim. İkişer ikişer artacağım. İkişer ikişer artarak 1.5'e ulaşamam. 1.4'ten sonra 1.6'ya geçerim.
Tamam hocam anladım.
Anladın mı? Güzel. Herkes anladı mı arkadaşlar?
Anladık hocam.
Kerem sen de anladın mı?
Anladık hocam.
Kerem şurası yani burası sıfırsa şurası kaçmış? Kerem duyuyor musun beni?
Mert Kadir Abdullah Genç.
Evet Ali Rıza. Ali Rıza. Duyuyor musun beni? Ali Rıza sana söylüyorum. Duyuyor musun?
Hocam Kerem Yangas yazdı.
Ali Rıza duyuyor musun beni?
Hocam Kerem sesim gelmiyor mu diye yazdı.
Sesin gelmiyor Kerem, gelmiyor. Sesin gelmiyor. Ali Rıza duyuyor musun beni? Efe Umutlu duyuyor musun beni? Efe. Efe Umutlu. Efe duyuyor musun?
Umutlu değil mi hocam?
Evet. Efe duymuyor musun?
Mert Kadir Abdullah Genç yapsın.
Mert Tekçe.
Hocam Mert Kadir Abdullah Genç.
Mert Tekçe duyuyor musun beni?
Mert Tekçe kim ya? Hocam Mustafa değil mi o?
Pardon Mustafa Tekçe. Pardon ya. Mert'in altında gördüğüm için Mert Tekçe. Mustafa Tekçe. Duyuyor musun beni? İsmail Taha duyuyor musun beni?
Hocam
Duyuyorum hocam.
Evet tamam ha,
yazmış çete.
Duyuyorum, duyuyorum.
duyuyorsun.
Açamadım da şeyi.
İsmail. Tamam İsmail, burası 0 voltsa veya sıfırsa burası kaçtır?
Efendim hocam, ben bilmiyorum ya.
Sen bilmiyorsun. Neden dinlemedin mi?
Dinledim hocam, anlayamadım.
Anlayamadın. Ha, tamam.
Dersi yine izlerim hocam şeyde.
Anladım. Anladım. Peki. Oldu gençler. Bir 10 dakika ara vereceğiz. Galiba değil mi? Zamanımız geldi yine. 13.40.
Hocam bitti.
Değil mi? 10 dakika 10 dakika sonra tekrar görüşmek üzere.
Hocam çok çabuk geçti.
Sizde zaman çok çabuk geçiyor ya. Hadi bakalım.
Aynen hocam.
Evet hocam, bu ders çok eğlenceli.
Hocam diğer dersimiz son mu?
Bir dersimiz daha var. Bir dersimiz daha var.